Merhaba arkadaşlar, konumuz siyaset felsefesi. Bu derste göreceğimiz konu e, genel hatlarıyla siyaset felsefesinin temel kavramları, siyaset felsefesinin temel soruları ve problemlerine ilişkindir. E, siyaset felsefesi nedir? Öncelikle onu e, tanımıyla başlayalım. Değerli arkadaşlar, siyaset felsefesi e, devlet nedir? E, devletin kaynağı nedir? İktidarın kaynağı nedir? E, meşruiyetin ölçütü nedir? Devleti yöneten güç bu gücü nereden almaktadır? Egemenliğin kullanılış biçimleri nelerdir? Sivil toplum nedir? E, sivil toplumun işlevi nelerdir? Bürokrasiden vazgeçmek mümkün müdür? Gibi soruları soran, yani e, kısacası siyaseti felsefi bir bakış açısıyla ele alan disipline biz siyaset felsefesi diyoruz. Değerli arkadaşlar, siyaset biliminden farkı siyaset felsefesinin olması gerekeni ele almasıdır. Siyaset bilimi e, bütün siyasi kurum ve kuruluşları e, mevcut e, yapılarıyla ele alan bir bilimdir. Değerli arkadaşlar, siyaset felsefesinin temel kavramlarına baktığımızda en başta siyasetin siyaset kavramını görüyoruz. Siyaset Arapçadan dilimize geçmiş ve devlet işleriyle ilgili her şey anlamına gelmektedir. Ee, idare etmek, işleri düzene koymak anlamına gelmektedir. Politika kavramıyla çoğu zaman karıştırılan bu kavram e, aslında siyaset e, farklı bir kavramdır. Politika e, eski Yunanca'dan dilimize geçmiş ve e, şehir dev, e, işleriyle ilgili her şey anlamına gelmektedir. Günümüzdeki karşılığı ise politikanın izlenen yol ve yöntem olarak ifade edilebilir. Birey, değerli arkadaşlar, toplumu oluşturan en küçük e, parça olarak ifade edilebilir. Toplum ise tek tek bireylerden oluşan canlı bir bütün olarak e, tanımlanabilmektedir. Sivil toplum ise değerli arkadaşlar, bireyi siyasi iktidara karşı temel hakları yönü e, ile e, korumaya çalışan ve siyasi iktidardan bağımsız hareket edebilen, e, kam, siyasi iktidara karşı kamuoyu oluşturarak bireyi devlet karşısında savunan, bireyin temel hak ve özgürlüklerini savunan gönüllü yapıya, gönüllü teşekküllere biz sivil toplum diyoruz. Aynı şekilde devlet değerli arkadaşlar, belli bir toprak parçası üzerinde kurulmuş, yasa ve egemenlik temelinde oluşturulan en büyük siyasi organizasyon olarak tanımlanabilir. Değerli arkadaşlar, iktidar toplumun iradesine hakim kılabilme gücüdür, devleti yönetebilme gücüdür değerli arkadaşlar. E, yönetim ise devleti belli ilke ve amaçlar doğrultusunda idare etmektir. Egemenlik değerli arkadaşlar bu noktada devleti e, belli bir e, toprakta, belli bir toplumda iktidar gücünü serbestçe kullanabilmek anlamına gelmektedir. Sevgili arkadaşlar, meşruiyet devleti yöneten iktidarın kendisini doğuran güce uygunluğu olarak tanımlanabilir. E, fakat günümüzdeki meşruiyet e, şu anlamdadır. Yasal olma, hukuka uygun olma anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bir iktidar yasaların dışında e, yönetim gücünü elinde bulunduruyor ise bu gayrimeşru bir yönetim olarak karşımıza çıkmaktadır. Örneğin demokratik bir ülkede e, siyasi iktidarı e, halka rağmen halkın dışında e, herhangi bir şekilde ele geçiren bir e, güç gayrimeşru bir güç olarak ifade edilebilir. Değerli arkadaşlar, hak yasaların bireye tanımış olduğu yetkilerdir, temel yetkilerdir. Örneğin e, eğitim hakkı, e, seçme ve seçilme hakkı, haberleşme hakkı, özel yaşamın gizliliği hakkı vesaire gibi daha birçok haktan bahsedilebilir. Hukuk ise toplumsal ilişkileri düzenleyen ve yaptırım gücü devlete ait olan yazılı kurallar olarak ifade edilebilir. Bürokrasi değerli arkadaşlar, devlet içerisinde e, iş bölümü ve uzmanlaşmaya dayalı hiyerarşik e, bir şekilde düzenlenmiş memur etkinliğine biz bürokrasi diyoruz. Bürokrasinin en önemli özellikleri değerli arkadaşlar, herkesin kendi işini e, profesyonelce yapması ve bu işi yaparken de e, alt ve ast ve üst ilişkilerinin de olmasıdır. Yani amir ve memur ilişkisi e, olarak ifade edilebilir. Laiklik değerli arkadaşlar, devlet yönetimi içerisinde e, devletin bütün yurttaşlarının e, inancı ne olursa olsun temel inançlarını e, yaşayabilmeleri noktasında bütün inançları güvence altına almasıdır, teminat altına almasıdır. E, ve bu noktada herkesin istediği şekilde e, inancını yaşayabilmesine olanak sağlamasıdır. Ve din ve devlet işlerini e, birbirine karıştırmadan her ikisinin ayrı e, tutulması olarak ifade edilebilir. Demokrasi, halkın egemenliğine dayalı bir yönetim biçimi olarak ifade edilebilir değerli arkadaşlar. Siyaset felsefesinin temel sorularından birincisi değerli arkadaşlar, iktidar yani devlet kaynağını nereden almaktadır? Bu konuyla ilgili olarak e, birinci görüş arkadaşlar ilk çağın devlet felsefesi olarak da ifade edilebilir, korunma ihtiyacıdır. E, İbn Haldun tarafından da ele alınan bu görüşe göre arkadaşlar, devlet insanların öncelikle e, yırtıcı hayvanlara karşı bir korunma e, düşüncesi onları bir toplum içerisinde, bir toplum halinde yaşamalarını zorunlu kılmıştır. Fakat bir arada yaşama, yaşamaya başlamalarıyla birlikte artık E, toplumda güçlü insanların e, zorbalıklarıyla karşılaşmışlardır. Ve bu zorbalıkların önüne geçebilmek amacıyla e, devlete ihtiyaç duyulmuştur. Yani devletin varlığı burada doğal ve bir doğal bir zorunluluk olarak karşımıza çıkmaktadır. Organizmacı görüş olarak da ifade edilen bu görüşe göre devlet de tıpkı bir e, canlı bir organizma gibidir. Doğar, büyür, gelişir ve sona erer. Bu e, anlayışın ilk çağdaki e, temsilcileri Platon olarak ifade edilebilir. Değerli arkadaşlar, iki bin on bir Y G S'de konuyla ilgili çıkmış olan soruya göz attığımızda e, İbn Haldun'un görüşlerini yansıtan bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Toplumsal varlık olarak bir arada yaşamak zorunda olan insan, insanlar arasında çeşitli istek ve amaçların bir noktada çatışacak şekilde toplanması nedeniyle bir çekişme durumu ortaya çıkar. Eğer ortada uyuşmazlıkları önleyecek bir erk olmazsa çatışmalar insanlığın yok olmasına yol açar. Değerli arkadaşlar, bu cümle oldukça önemli. Altı çizilmesi gereken yer burasıdır. Eğer çatışmaları önleyecek bir güç olmazsa insanlığın yok olmasına yol açar. Ee, böyle durumlarda kural koyucuya sahip olma ve ona boyun eğme gereği duyulur. Bu ihtiyacı giderecek kurum da devlettir. Üstün bir otoriteye sahip olan devlet ve onun koyduğu kurallar bireyi diğer insanların saldırı ve eziyetlerinden korur. Değerli arkadaşlar, burada devlet insanların bir arada yaşama e, e, durumunda ve doğal bir zorunluluk olarak karşımıza çıkmaktadır. O halde devletin varlığı doğal ve zorunludur sonucuna ulaşıyoruz. Doğru cevap burada B seçeneğidir. İkinci görüş değerli arkadaşlar dini misyondur. Devlet, Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi, yeryüzündeki gölgesi veya yeryüzündeki kılıcı olarak ifade edilmektedir bu görüşte. Dini misyonda değerli arkadaşlar, örneğin Gazali bu ifade, bunu e, şu şekilde ifade etmiştir. Diyor ki sultan Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesidir. Ve devlet kaynağını, devletin varlık sebebi Tanrı'nın emir ve yasaklarını yaşatmak olarak ifade edilmektedir. Ee, birçok devlet e, ve birçok ütopya e, bu şekilde tasarlanmış, bu şekilde varlığını devam ettirmiştir değerli arkadaşlar. Orta Çağ'ın devlet anlayışı olarak ifade edilebilir. Eski Mısırlar'da ve Babiller'de de görülen bir devlet biçimidir. Değerli arkadaşlar, e, bu konuyla ilgili son görüş toplumsal sözleşme olarak ifade edilmektedir. Toplumsal sözleşmede Ee, özellikle Thomas Hobbes, e, John Locke ve Rousseau'nun e, temsilciliklerini e, görüyoruz. Burada şu ifade edilmektedir. E, insanlar bireysel güç kullanma yetkilerini bir üst kontrol mekanizması olan devlete devrederek aralarında bir sözleşme yapmışlardır. Bu şu anlama gelmektedir.
Her insan bireysel olarak güç kullanma hakkını kendisini temsil edecek başka insanlara devretmiştir ve kendisi adına kural e, yapmalarını ve bu kurallara da uyacaklarını peşinen kabul etmişlerdir. Günümüzün demokratik anlayışı, demokrasi anlayışının temelini bu anlayış oluşturmaktadır. Fakat burada Hobbes'un ve John Locke'un özellikle görüş ayrılıkları içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Hobbes'a göre insan doğası gereği kötüdür, bencildir ve bu düşüncesini de insan insanın kurdudur e, cümlesiyle özetlemiştir. Fakat tam tersine John Locke'da ise İnsan doğası gereği iyidir e, ve bu iyiliğini muhafaza etmek adına devlete ihtiyaç duyulmuştur. Dolayısıyla hem Hobbes'ta hem John Locke'da devlet gerekli olarak görülmüştür. Fakat ayrı oldukları nokta şudur, insanların farklı psikolojik özelliklere sahip olduklarını söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, iktidarın meşruiyetinin ölçütü nedir? Burada e, devleti yöneten güç, bu gücünü nereden almaktadır? Nereden aldığına bağlı olarak da meşru olup olmadığı ifade edilebilir. Örneğin, demokratik bir ülkede değerli arkadaşlar, e, iktidarın kaynağı, iktidarın meşruiyeti yasalara uygunluktur. Yasal olmayan hiçbir iktidar meşru değildir değerli arkadaşlar. Yine dini kuralların egemen olduğu e, bir devlette değerli arkadaşlar, iktidarın meşruiyeti Tanrı'nın emirlerini yerine getirmeye bağlıdır. Eğer iktidar e, Tanrı'nın emir ve yasaklarını yerine getiriyor ve ona uygun bir şekilde varlığını devam ettiriyorsa meşrudur. Bunun dışında iktidarın meşruluğu tartışılır. Ve konuyla ilgili iki bin altı Ö S S sorusuna göz attığımızda parçaya göre meşruluğun dayanağı aşağıdakilerden hangisidir? Toplumsal düzenin yasal olması yeterli değildir. Toplumsal düzen aynı zamanda meşru görünmelidir. Bireyin korku içinde yaşayan bir uyruk olarak değil, ikna olmuş bir yurttaş, özgür bir birey olarak toplumsal normları kendisinin normları diye algılaması zorunludur. Evet, toplumsal normları kendisinin normları diye algılamasının zorunlu olduğu ve insanın bu normları içselleştirmesi, rıza ya da meşrulaştırma dediğimiz şeydir. Değerli arkadaşlar, burada demek ki ifade edilen şey, e, toplumsal düzenin e, meşru olabilmesi kişinin toplumsal kuralları kendi kuralları e, olarak benimsemesine bağlıdır, içselleştirmesine bağlıdır. Dolayısıyla burada önemli olan şey normların benimsenmesi olarak ifade edilebilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.